Herkese merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'da, yani Toca Boca'da böyle konuşarak yeniyim. Sesim gördüğünüz gibi böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Her neyse, hadi alışverişimize başlayalım. Hoppala. Şşt, nereye hoş? Ne oluyor ya? İlk böyle karşılaşmayı düşünmemiştim böyle kişilerle. Gidiyorum ben ya. Her neyse. Hı. Hı. Çiçekçi mi varmış burada? Ne varmış? Gidiyorum ben ya. Hiç güzel bir yer yok burada. Tamam. Tamam. Buradan yeni yeni her şeyi alacağım. Ee, bunu alacağım. Evet. Kameramıza bununla devam edeceğiz. Niye burada bir sürü şey var anlamadım. Bu ne ya abi? Evet. Çıkarın şunları. Boş boş şeyler. Saçma sapan. Her neyse. Şimdi şunu alacağız. Uyar mı buna? Olmadı. Bak bu güzel. Tamam, bunu alacağız bir de. Bunları alacaktım. Şunu bırakayım ya da. Heh. Bunları alacağım. Evet tabi, buyurun. Teşekkürler. Şöyle şunu koyayım. Ya ne oluyor tövbe. Tamam. İkinci kata gideceğim. Direkt burayı hiç sevmedim çünkü. Direkt ikinci katta bir şeyler yapacağım. Evet. Geldik. Ay bu ne ya? Yesenize şunu. Allah Allah. Tamam. Şimdi bunları yiyince ben kendime yeni alacağım. Çekilin be. Zaten yan komşumsunuz. Allah Allah. Hı? Allah. Kapında da belli olmuyor. Ha?
Hop. Ay bu ne? Heh. Oh be. Ay verin şu telefonu bana ya. Ne oluyor böyle burada? Bunlar kim ya? Bunları sevmiyorum ben. Yürüyün gidin. Ben burada. Merhaba, çalışan siz misiniz? Evet biziz. Ya ne oluyor burada böyle? Tamam. Şöyle eşyalarımı bırakacağım. Bu arada arkadaşlar farkındayım. Gözlüğü yere atmışım. Her neyse. Bu arada şu ana kadar kısık sesle konuştuğum için çok özür dilerim. Evet. Sizlere bakımları göstereyim. Burası ne giydirdim. Kıyafetimiz burada duruyor. Hemen şöyle bakımlarımıza başlayalım. Bunu da buraya koyalım. Evet. Bir de oje sürelim. Tamam. Biraz sonra çıkabilirsiniz. Ben size söyleyeceğim. Şöyle kapatalım şunu. Tamam. Yeterlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Abi güneşe bak. Bu abi dediğim şakasına biliyorsunuz değil mi? Ya güneşe bak, güneşe ne oldu öyle? Güneş kara maskeli mi ne bir şey oldu bildiğin ya. Şunu da şunu giydireyim. Gidiyorum ben. Hadi bakalım. Bakalım başka bir yer var. Allah. Bebekler. Yine. Of. Ay. E, ne oluyor ya? Ben annem miyim? Gidiyorum ben ya. Saçma sapan şeylerle karşılaşmaktan artık bıktım. Şimdi burada yine böyle şeyler var. Ay ne olmuş burada? Heh. Evet. Arkadaşlar şimdi size aslında böyle videoda göstermeyecektim de göstermek istedim. Evet. Buraya daha önce hiç girmedim bu arada ama biliyorum. Burada kameralar falan var gördüğünüz gibi. Sonra atıyorum bu arada kafadan. Bunun bir şifresi vardı ki.